Hadi şey bırak.
Ha, sözde amcaları uçurtma uçuracak elini.
Bırak. Kadın bana kanser etti ya.
Abi çok uzak olmadı mı? <laughs>
Nefes dur, nefes dur.
Dur dünya. <laughs>
Nefes bırak, nefes bırak.
La ip takıldı lan.
Abi dur, bu da takıldı. Her yere takılıyor ya. Nereye takıldı ya?
Amcaları sözde bu uçurtma uçuracak.
Baba bak bizim uçurtmamız orada.
Baba şimdi nasıl uçuruyor?
Evet, bizim uçurtmamız da orada yerde.
Ama ipi yok.
Kim ya? Kimdir o?
Arkadaşlar ipi yok.
İp ayarlayacağız.
Evet.
Ya şu ipi kurtar ha.
İp bulamadım.
Ferhat.
Eftalya. Hani uçurtma uçmuyor?
Aa uçurtma.
He.
Ah, peleri uçurtma. Peleri. Bizimki güneşli.
Bu bizim güneşli uçurtma.
Gözlük takan güneş.
Abi senin terazinde sorun var.
Aç ip, aç ip, aç ip, ip.
Ha uçmuyor.
Ya nereye gidiyor bu ya?
<laughs> Maraton koşusu yapıyor.
Lan gel gel bırak bırak uçurtmayı bırak.
<laughs> Düştü nereye?
Abi bak bırak mı bırak.
Eftalya sen uçurtma uçmuyor.
Abi berbat ya. Abi sen bu ipi tut. Lan abi lan abi.
Ferhat sen bizimkini uçurt.
Abi ip yok ip.
Hani?
He?
Hani?
Yerde var abi, ipi bağla, aynı ip.
Ne geçiyorsun ya?
Aynı ip.
İpi yok ipi.
Abi uçurtmada koşmanı gerektiğini diyor. La ip takıldı ip takıldı.
Bekle bekle. Ha?
Nefes. Git o ipi kurtar.
Ha Ferhat.
Dur bunu uçurayım sonra.
Güzel oldu ya.
Abi ben de terlemekten zaten uçurmaktan vazgeçtim.
Anne baba gidiyor baba. O kadar güneşli ki ben böyle.
Nefes, Eftene çık oradan.
Çok sıcak.
Baba gidiyor.
Ferhat.
Sarma, sarma, at, at.
Ben kaçıyorum.
Lan boşuna niye kendini yoruyorsun koşuyorsun? Durduğun yerde uçsana.
Baba galiba bunu uçuramadı.
Allah için ya. Al hele bunu ya. Sen kocan ne kadar inatçı bir kocan var ya.
<laughs> Allah.
Bunu al hele bunu ya, ver bunu.
Dur nereye takıldı bu?
Ay yerde ip var.
Git git.
Hava yok.
Dur dur ip. Bak şimdi. Dur dur. Tamam mı? İp bırak, ip bırak, ip bırak, ip bırak. Koş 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 koş. <laughs> Abi.
Ay koptu.
Aha ip koptu. İp koptu.
İp dandik ya. İp olmaz.
Gel gel dünya. Eftelya ne yapıyorsunuz? He?
Küla saray yapıyor.
Eftelya. Kızım annen seni dövecek. Ayla elin hep pis oldu. Eftelya annen seni dövecek.
Ben elimi evde yıkayacağım.
Annen de seni dövecek.
Ben evde elimi yıkayacağım.
Çok güzel bir başlık buldum, ne biliyor musun?
Uçurtma uçuramayanlar.
<laughs> Dur şimdi. Bu ip elimde kaldı ya. Olmadı.
Adam onu oradan kurtar.
Çok güzel yapıyor.
Hadi bunu tut. Ver ver.
Ver bakayım onu.
Ama bizimkinin terazisini yap.
Dur dur şimdi Serhat amca sözde uçuracak.
Koş. Koş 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 koş. Koş.
Abi rüzgar yok ya.
Hadi tut.
<laughs> Bir kalktı indi.
Hani bana diyordun uçmayı bilmiyorsunuz. Kendiniz bilmiyorsunuz.
Tebrikler.
Ben iki gene 3-5 metre havaya kalkıyordu düşüyordu.
Bu hiç kalkmıyor.
Böyle yapıyor sallıyor.
Ferhat amcaya bak, Ferhat amca.
Bu da uçuramayacak.
Bizim uçurtma zaten yerden hiç kalktığı yok.
Yatıyor. O eve mi gitsek piştim ben.
Ha. Parktayım. Kapının önünde.
Kaldı.
Nereye gidiyor o?
Uçuracak.
Bu görünüşe göre uçmayacak.
Çok sıcak.
Boşuna ya. Ama eve mi gitsek? Piştim ben.
Ha, şunu uçurtmabilsek, uçurabilsek.
Ama uçuramayacağız.
Bu gidişle uçuramayacağız. Ama rüzgar da yok ki.
Videonun konusu ne?
Videonun konusu uçurtma uçuramayanlar bence mantıklı. Siz ne yapıyorsunuz?
Baba bana göre eve gidip başka video çekelim.
Saray yapıyor. Saray yapıyor.
Ne yapıyor?
Saray.
Eftelya bak. Sen ne yapıyorsun?
Bak cam var, cam cam. Bak cam cam.
Elinizi kesersiniz ha.
Böyle yapıyor. Kesmiş. Al sen bak.
Aa, Serhat amca için. Hadi lan. Hadi uçacak. Abi bu çok dengesiz uçuyor. Ha gayret, ha gayret.
Geldim ya.
Hadi uçacak. <laughs> Düşecek la.
Baba. Ben eve
Abi rüzgar yok, rüzgar. Düştü.
Evet, yine çakalım.
Ne oldu Ferhat, bu niye uçmuyor?
Farklı bir özelliği var acaba?
Abi aç aç. Ya ne aç ya? Boş. Lan nereye gidiyorsun? Gel gel.
Bak. Eve gidip başka bir video mu çeksek? Hem gözüm yandı bu sıcakta nasıl duruyor?
<laughs> Eftalya'yla dünya orada kumun içinde berbat oldular ha. Ya bir de gitmiş bar bile almış ya.
Bizimki hiç uçmuyor.
İp koptu. Ya siz uçurtma uçurtmaya gelmediniz mi dünya Eftalya? He?
Geldik.
Ne yapıyorsun burada? Niye uçurtma uçurmuyor?
Saray yapıyor. Saray yer yapıyor seslem görmesi.
Şimdi başımıza güneş geçecek.
Baba, baba.
He.
Hayır. Eşlem
Ya hafif rüzgar varken uçur. Hadi koş. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tık. <laughs> Bir de bana diyor abi sen uçuramıyorsun. Baba Ferhat şimdi nasıl?
Ne yapayım?
Salih.
İsa sen uçur oğlum.
Vermiyor.
İpi tut, ipi tut.
Ben koşuyorum. Uçuruşa bak.
Hele sen niye ayağına doladın ipi?
Ya dolamadım, ayağıma dolandı.
Onun ipi yok ki.
İp yok ip.
Doladın. Dur dur dur.
Ya.
İpi doladın. Ayağını çık. Çıkar çıkar çıkar. Tamam. Çek ayağını.
Eve mi gitsek? Baba ben eve gideyim.
Eve gidiyorsun. Uçurtmanı bir göster güneşliğini.
Baba ben evdeyim.
Tamam biz de geleceğiz şimdi.
Tamam sen git, biz geliyor.
Dur şu Ferhat amca şu Barbie'yi bir uçursun hele Allah için.
Zor.
Abi uçmaz uçmaz. Hepsi dandik ya. Boşu boşuna para verdik bunlara ya. Biz kendimiz kargıdan yapsak daha iyiydi, inancın olsun.
Uçmuyor ki. Baba videoyu kapatsan mı bence yeter.
He?
Poşet gelsene. Baş poşeti gelsene, adam orada tam poşet var.
Ağırlık yapacağım.
Aa bu da elime dolandı.
Kızım sen de ipi her tarafına doladın gene. He?
Bana şunu. Bana bunu.
O çok olmadı mı?
Ne çok olmadı.
Ağırlık.
Tamam daha güzel işte, rüzgar ağırladı hemen bana. Uçur. İp sal.
Aha.
Hadi rüzgar var, rüzgar var, haydi.
Bak kaldır.
Rüzgar var, rüzgar var, haydi.
Kaldır kaldır kaldır.
Aç ip aç. Aç.
Gördün mü? O biraz da çakılır.
Vallahi kalktı. O kalktı ha, gördün.
Ver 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 ip ver.
İp ver ip.
Aa.
Düşecek.
Çakıldı çakılacak.
Yo yo düşecek la. Aa biraz rüzgar var ha. Düştü.
Bırak lan bırak. Rüzgar o tarafta çok.
Ben de diyorum ağır, beni dinlemiyorlar.
Güzel iki. Kim uçuracak?
Abi ağır ağır uçurtma ağır.
Uçmuyor. Ben bir tane.
Uçmuyor.
Ben bunun odunlarını sökeceğim. Bunun odunlarını sökeceğim.
Hay son kez daha deneyek. Eftele bakma eline. Ha bakayım. Göster bakayım elini. Abu. Eftel senin eline bakayım. Hay bu.
Bir de mutlu mutlu öyle yap.
Abi uçmuyor uçmuyor uçmuyor.
Ya abi bırak ya.
Uç.
Ya ver ya ver ya.
Ben bunu uçuracağım abi.
Uçmuyor, çok çabalamayın.
Abi Fenerbahçe bu puanla şampiyon olur, bu uçurtma uçmaz. Ben sana söyleyeyim.
Abi sen ipi aç sana tipi.
Abi sen boşuna heder ediyor.
Ya sen ne yapacaksın ya?
Başlığı çok iyi. Uçurtmayı uçuramayanlar.
Bence karşıdaki tırın üstüne çık Serhat.
Git git sen git.
Nereye gidiyor?
Vallahi boşu boşuna ipi açtım bize.
Ha ip de dolandı.
İp yok, ip yok. İp gitti. Uçmayı bırak.
Abi kopar bağla.
Nereye bağlayayım lan, ip nerede?
Getir getir yakayım.
Ne yapıyorsun abi, ip nerede bu?
Abi bunu nasıl yapmış bu ya?
Bırak bırak.
Abi ip açamıyorum ne manası kalacak?
Ya uçsun ipi sonra halleder. Uçsun da. Abi getir.
Ha, dur.
Bekle. Tamam.
Ya boşu boşuna ip açtım.
Uçurabilirsin, uçurur.
Abi teraziyle alakası yok.
Baba baba çocukuna bak, el yapımıdır ha baba bak.
Ah gene ip koptu. Bak o uçar kargılı o.
Ondan yapmaya çalışacağım da.
Baba baba koşuşa bak koşuşa bak. <laughs> Ha gayret ha gayret. Adana'ya kadar koş, Adana'ya kadar.
Ay şurada. Şurada yere çakırır o.
<laughs>
Ben şuradan yedim.
Aa, düştü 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 düştü.
İşte bak el yapımına bak. Ay kafana şey. Allah sesini al kırırım onun kafasına geçsin. Ay gel gel.
Lan siyaha bak nasıl güzel uçuyor.
O el yapımıdır.
Bak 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 bak.
Düşecek bak düş.
Şey, la öbürünün ipine dolandı. <laughs> Düştü. Yeter abi, olmuyor.